2011 yılında Suriye'de insanlar daha özgür bir hayat istiyoruz diyerek sokaklara çıkmasıyla birlikte Arap Baharı adı verilen dalga hızla yayıldı. Suriye'de işler hızla kötüleşti. Halkın barışçıl protestolarına karşı Esad rejimi çok sert tepki gösterdi. Göstericiler öldürüldü, baskılar arttı. Bu da ülkeyi bir anda şiddet dolu bir iç savaşa sürükledi. Bu savaşta bir tarafta Esad rejimi vardı. Diğer tarafta ise onun baskılarından bıkan ve daha özgür bir ülke isteyen muhalif gruplar. İlk başta muhalifler rejime karşı güçlü bir ilerleme kaydetti. Bazı bölgeleri ele geçirdiler ama sonra işler çığırından çıktı. Muhalif gruplar Esad rejiminin baskıcı politikalarına karşı özgürlük, demokrasi ve hak talebiyle silahlı mücadeleye girişti. İlk başlarda farklı ideolojilere sahip gruplar Esad'a karşı birleşik bir cephe oluşturdu. Ancak zamanla bu gruplar arasında ayrışmalar meydana geldi. Kimisi daha laik bir çizgideyken kimisi İslamcı ideolojiyi benimsedi. Savaşın başlarında Esad'a karşı çıkan muhalifler ortak bir hedef için hareket ediyordu. Rejimi devirmek ve daha adil bir yönetim kurmak. Bu grupların içinde farklı görüş ve ideolojilere sahip olanlar vardı. Özgür Suriye Ordusu. Esad rejiminden ayrılan askerler ve gönüllüler tarafından kurulan bu grup, rejime karşı savaşta ilk organize yapıyı oluşturdu. Muhalifler ilk dönemlerde önemli bölgeleri kontrol etmeye başladı ancak zaman geçtikçe iç çatışmalar, liderlik mücadeleleri ve ideolojik ayrışmalar muhaliflerin gücünü zayıflattı. Suriye'deki savaş yerel bir çatışma olmaktan hızla çıkarak uluslararası bir güç mücadelesine dönüştü. İşte bu çatışmanın önemli aktörleri ve rolleri. Muhaliflere destek veren ülkeler arasında yer alan Türkiye, Suriye'nin kuzeyinde Esad rejimine ve terör örgütlerine karşı aktif bir politika izledi. Özgür Suriye ordusuna açık destek verdi ve Suriye'nin kuzeyinde güvenli bölgeler oluşturmak için operasyonlar düzenledi.
Türkiye'nin temel hedefi sınır güvenliğini sağlamak ve Suriyeli mülteciler için güvenli dönüş alanları oluşturmaktı. Muhaliflere destek veren ülkeler arasında yer alan Amerika Birleşik Devletleri ise özellikle Esad rejimine karşı savaşan ılımlı muhaliflere destek verdi. Ancak DAEŞ'in yükselişi Amerika'nın önceliklerini değiştirdi. Muhaliflere verilen destek azalırken YPG gibi gruplara DAEŞ'e karşı savaşta daha fazla yardım sağlandı. Avrupa ülkeleri ise genellikle insani yardım ve siyasi baskı yoluyla müdahil oldu. Suudi Arabistan ve Katar ise Esad rejimini zayıflatmak ve Suriye üzerinde nüfuz kazanmak için muhalif gruplara mali destek sağladı. Ancak bu destek bazen radikal grupların güçlenmesine de katkıda bulundu. Esad rejimine destek veren ülkeler arasında yer alan Rusya ise Esad rejiminin en güçlü destekçisi oldu. 2015 yılında Suriye'ye doğrudan askeri müdahale ederek rejimin çökmesini engelledi. Rusya'nın amacı Orta Doğu'daki stratejik çıkarlarını korumak ve kendi müttefikinin ayakta kalmasını sağlamaktı. İran ise rejime finansal ve askeri destek sağlayarak Esad'ın iktidarda kalmasına büyük katkıda bulundu. Hizbullah gibi Şii milisleri de bu savaşta devreye soktu. İran'ın bu müdahaledeki amacı bölgedeki Şii nüfuzunu artırmak ve stratejik ittifakını korumaktı. Çatışmaların insani boyutuna gelecek olursak, Suriye'deki iç savaş milyonlarca insanın hayatını kökten değiştirdi. Ülke içinde yerinden edilenlerin sayısı milyonları bulurken, Türkiye başta olmak üzere komşu ülkelere milyonlarca Suriyeli mülteci sığındı. Savaş sırasında 500 binden fazla insan hayatını kaybetti, 13 milyondan fazla insan evini terk etmek zorunda kaldı. Sayısız tarihi eser, şehir ve kültürel miras yok oldu. Savaşın etkileri sadece fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik ve sosyal yaralar da açtı. Suriye'de son dönemde önemli gelişmeler yaşanmakta. 27 Kasım 2024'ten itibaren Heyet Tahrir Şam öncülüğündeki rejim karşıtı silahlı gruplar Halep kent merkezinin büyük bir bölümünü ele geçirmiştir. Bu ilerleyişin ardından muhalifler Hama kentini üç koldan kuşatarak stratejik noktalarda kontrol sağlamıştır. Bu gelişmeler üzerine Suriye ordusu Hama'da karşı saldırı hazırlıklarına başlamış ve savunma hatlarını güçlendirmiştir. Ayrıca Rusya'ya ait savaş uçakları İdlib ve Halep çevresinde hava saldırıları düzenlemiştir. Uluslararası alanda da hareketlilik gözlenmektedir. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suriye'nin terörizmin yuvası olmasına izin vermeyeceklerini vurgulamıştır.
Orta Doğu'da ortaya çıkan kriz ve çatışmalar küresel barış ve istikrarı çok ağır bir şekilde tehdit ediyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 15. Büyükelçiler Konferansı'nda açıklamalarda bulundu. Erdoğan, eli kanlı zalim bir rejime karşı savaşı kazanan Suriyeli kardeşlerimizin zaferi de kazanacağına yürekten inanıyoruz. Esad rejimi firar etti. Suriye'de en zor dönem geride kaldı şeklinde konuştu.
Elbette Suriye'de her şey bitmiş değildir. Suriyeli kardeşlerimiz bundan sonra ülkenin yeniden imarı ve ihyası başta olmak üzere pek çok meydan okumayla karşı karşıyadır. Eli kanlı zalim bir rejime karşı savaşı kazanan Suriyeli kardeşlerimizin zaferi de kazanacağına yürekten inanıyoruz. Türkiye olarak inşallah yeni dönemde de Suriye halkının yanında olmayı sürdüreceğiz. Aynı Irak'ta yaşanan her gelişmenin de ülkemize ve bölgemize yansımaları olmaktadır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasına şöyle devam etti. Suriye son 10 günde büyük bir değişime sahne olmuştur. Esad rejimi arkasında katliamlarla, yıkımlarla, barbarlıkla dolu büyük bir enkaz bırakarak Suriye'den firar etmiştir.
Tıpkı Suriye gibi Irak'ın toprak bütünlüğü ve egemenliğinin muhafazası da bizim için çok ama çok önemli.
Zalimler kaybetmiş, mazlumlar bir kez daha kazanmıştır.
Kalkınma yolu. Atalarımızın dediği gibi doğru duvar yıkılmamış. Türkiye ne kendi vatandaşlarına ne de Suriyeli kardeşlerine mahcup olmamıştır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Almanya Başbakanı Olaf Scholz'la gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde Suriye'deki güncel durumu ve bunun yanı sıra bölgesel ve küresel meseleleri gündeme aldı. Görüşmede iki liderin uluslararası sorunlara dair fikir alışverişinde bulunduğu belirtildi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan meclis bütçe görüşmelerinde yaptığı açıklamada, herkes şunu da iyi bilmeli ki Suriye'nin terörizmin yuvası olmasına izin vermeyeceğiz ifadelerini kullandı. Dışişleri Bakanlığı, İsrail'in Suriye topraklarında devam eden işgalci eylemlerine ilişkin yazılı açıklama yaptı. Açıklamada Suriye halkının uzun yıllardır hasret olduğu barış ve istikrara kavuşma ihtimalinin ortaya çıktığı bu hassas dönemde İsrail işgalci zihniyetini tekrar sergilemektedir ifadesine yer verildi. İsrail Ordu Radyosu'nun haberinde Beşar Esad rejiminin düşmesinin ardından Suriye'ye İsrail tarihinin en büyük hava saldırıları operasyonlarından birinin gerçekleştirildiği ifade edildi. İsrail'in hava saldırılarıyla Suriye'de 250 hedefi vurduğu belirtilen haberde, bu hava saldırılarıyla Esad ordusuna ait askeri üsler, onlarca savaş uçağı, onlarca karadan havaya füze sistemleri, silah üretim yeri ve depolarının hedef alındığı ileri sürüldü.